Şu an içinde bulunduğumuz bilgi ekonomisi ve bilgi çağındayız. Bilgi ekonomisi önceki ekonomiklere göre çok daha farklı. Tarım ekonomisi dediğimiz bundan birkaç yüz yıl önce olan ekonomi tamamen etki tepki, elinizde bulunan bir arsa, arazinin büyüklüğü, hava koşulları, arazinizin bulunduğu konum, insan gücü, elinizdeki belki hayvan gücünün ölçeğinde büyüyen, gelişen bir ekonomi. Daha sonrasında sanayi devrimiyle birlikte aslında ölçek ekonomisine geçiyoruz. Yani verimliliğin esas olduğu, yaptığımız işi daha verimli, daha optimize ederek yapılabilen bir ekonomiden bahsediyoruz. Just in time denilen ne fazla ne az, stoğu az tutan, verimliliği arttıran bir ekonomi. Fakat bilgi teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte girdiğimiz son yüzyılda bilgi teknolojileri tamamen uzmanlık teknolojisi, sınırların ortadan kalktığı, gücün ve aslında zenginliğin bir şekilde toplu değil dağınık olabildiği bir ekonomi çeşidinden bahsediyoruz. İşte bu ekonomide Ar-Ge ve inovasyon kaldırış görevi görüyor. Ar-Ge ve inovasyon cidden ekonomiyi etkiliyor, ekonomideki şirketleri, oyuncuların yerlerini çok hızlı bir şekilde değiştirebiliyor.